Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bu arada bir abone olmadınız ya. Bir, bir abone olun ya. Yani artık söylemeyelim. Zaten söylemiyorum da ara sıra işte. Bazen. Bir olursanız seviniyorum ya. Gerçekten. Neyse, telefonumuza geçelim. Bu seferki konumuz neydi bakalım? Ee, iki bin T L altında telefon. Seçtiğim telefon Xiaomi Redmi dokuz. Bu telefonu almanızı öneriyorum. Yani <laughs> öneriyorum ne ya? Saçmalamayalım şimdi. İşte telefon bu. Bu telefonun en kötü özelliklerinden bir tanesi bana göre sorarsanız garantisi olmaması. Yani şu, bak şunda var. Ama iki bin üç yüz T L. İthalatçı garantili ürünlere çok garantisi varmış gibi yaklaşmayın. Genelde yok. Hiçbir şekilde çözüm yapmazlar. Çözüm bulmazlar. Genelde diyorum. O yüzden ithalatçı garantili uzak durun benim tercihimdir. O yüzden bu telefonun bana göre fiyatı daha ucuza bulunsa da iki bin üç yüz T L'dir. Muhtemelen bu K V K garantilidir. O yüzden diyorum, ya da iki bin üç yüz, yine iki yüz T L. Tamam. Konu kapandı mı garanti konusunda? Evet, bitti. Telefonun genel özelliklerini görüyorsunuz. Şöyle kocaman bir telefon. Komik geliyor artık. Niye insanlar bu kadar büyük telefon tercih ediyor artık? Etmeyin de adamlar küçük yapsın ya. Sırf Apple'ı bu yüzden seviyorum ya. Sırf Apple'ı sevmiyorum da tasarımını. Çok anlatacak bir şey yok kankalar yani. Şimdi telefon işte ya. Öneriyorum, bunu alın işte. Gayet güzel bir işlemci, chipseti, mipseti var. Bunlar ortalamadan bir tek üstü yani. Bu fiyatlara bulacağınız en iyilerinden biri. Gözünüz kapalı alabilirsiniz. Tabii ki hangisini alacağınız karar verin yani. Garantili sizin için çok önemliyse gideceğiniz üç yüz dört yüz lira daha vereceğiniz, öyle alacağınız. Neyse, hemen geçelim. Evet. Bir de şu telefonun konusunu bir anlatayım. Bu telefon bin sekiz yüz T L'ye garantisi olmayacak şekilde sıfır ama ikinci el gibi, ama sıfır. İkinci el gibi alabiliyorsunuz. Tamamen yasal, yasa dışı bir şey. Ben anlatayım hikayesini yani. Yurt dışından geliyor. Yani kaçak geliyor tabii ki. Siz ikinci el gibi almayı düşünüyorsanız, yani böyle Redmi dokuz alacağıma ikinci el Note sekiz, e, Note dokuz S alayım kafasındaysanız, ama sıfır böyle çiziksiz gibi düşünün yani, öyle ben <laughs> uyduruyorum da tamamen sıfır normal telefon. Tercih, böyle şeyleri yapmayın. Devletimize verginizi ödeyerek telefonunuzu alın. Sonuçta siz e, melek mükellef dediğimiz kısımdansınız. Verginizi ödeyelim. Doğru şekilde telefonu alalım. Ben seçenekleri var diye ikinci el gibi diye alın diye, yani şu telefonu da ikinci el alabilirsiniz. Şu telefonda bunun ithalatçı garantisi hiçbir anlamı yok ki. Yani e, tabii ki garantisi var ama garanti sunmuyorlar ki sana. Sen gönderiyorsun, aynı şekilde gönderiyorlar. Benim kardeşime denk gelmişti. Xiaomi'nin ilk çıktıkları zamanlarda Kardeşimi almıştık böyle Note beş miydi? Note beş A mıydı? Öyle bir telefondu. Bayağı eski yani, üç dört sene önce. Bir kere bozuldu telefon, garantiye yolladık. İthalatçı garantiliydi o da. Aynı şekilde geri geldi yani, hiçbir şey değişik olmadan. O yüzden yani buna dikkat edin tercih ederken. En minimum donanım, en minimum değil de en iyi donanımlar. Yani en ortalama donanımlar. Ortalama bir insanın kullanabileceği ortalama bir telefon bu. O yüzden ben bu telefonu çok seviyorum donanım falan olarak. Yani şu şeyi, chipseti sahipleri. Bununla genelde hep öyle oluyor yani. Aman ne saçma, ne söylediğim bile belli değil. Buna sahip telefonlar genelde çok güzel telefonlar oluyor yani. O yüzden bu telefonu gerçekten öneriyorum. Yani normal fiyat olarak da öneriyorum. Yani iki bin yedi yüz T L'ye de alabilirsiniz. Ki böyle alın bence. Çünkü yatırım tavsiyesi falan değil yani. Kesinlikle aman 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 verginizi ödeyin. Hatta ben bunu niçin çekiyorum? Bu benim gösterdiğim yolla almayın. Doğru değil. Bu yolla alın diye bunu çekiyorum. Öyle yoluna uyduralım. Bu şekilde evet, gelelim. Nereden telefonu almayacaksınız? <laughs> Onları gösteriyoruz ya. Evet, buradan almayın. Buradan da almayın. Şaka şaka. Adamlara herhangi bir şeyini, adamların yaptığı suç aslında. Ben de ifşa alıyormuş gibi oldu. Bunu da satıyorlar ama devlet nasıl bunları göz yumabiliyor bunu anlamıyorum. Yani adamlar ithalatçı garantili. Yani bu yalan arkadaşlar. Telefonların şeyini anlatayım. Bu mesela bir tane dükkan. Hiçbir şekilde dükkana bir şey yapmayacağım ben. Ee, karalama falan. Adamın dükkanı ve gayet namusuyla para kazanıyordur. Bu kesin de öyledir. Ama şöyle bir şey var. Yani şu kutu orijinal değil arkadaşlar. Buna bakmayın. Çevremde alanlar olduğundan biliyorum. Kesinlikle orijinal değil. Bunu bir lira iki liraya yaptırıyorlar. Tak tak. Çünkü e, kaçırırken ya da böyle işte öyle bir şeyler yaparken kutuyla kaçıramıyorlar böyle. Bu bir bu oluyor. Bir de şarj aletiyle. Şarj. Şarj. Şarj aletiyle geliyor. Bu kadar. Bu telefonla çekilmiş bir kamera şey fotoğraf bu. O yüzden buradan bir tık da kalitesinden <laughs> belki anlarsınız. Kargo margo da yapıyor bu şirketler. İyi iletişimi biraz üzdüysem üzgünüm. Her e, mevkide genelde böyle şeyler bulunuyor. Takip edin, alın, almayın. Karar sizin. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Doğru da bir şey değildir zaten. Yani yatırım tavsiyesini geçeyim, doğru bir şey de değil. Bu şekilde alın ya. Bunun olayı zaten vergi kaçırmaktan başka bir şey olmuyor yani. Doğru değil. Başınız yanar mı? Bilemem. Hadi anlattım. Ha, bunun fiyatını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonu da görüyorsunuz. E, garantili, ithalatçı garantili şekilde beş lirada kargo ver. iki bin, bin aman bin dokuz yüz otuz T L falan ediyor. Daha ne anlatayım? Abone olun, tıklayın. Abone yani işte bir şeyler yapın ya. Ben mi uğraşacağım?